Merhabalar, nasılsınız bakalım? Bugün arkadaşlar yedi Nisan güncellemelerini okuyacağız. Oyun henüz gelmedi, saat on ama güncelleme notları paylaşıldı. Oyunda pek gösterilecek bir şey yoktur diye düşünüyorum. Ben de okumadım. Şimdi sizle beraber okuyacağım. Hemen başlayalım. E, bu arada inşallah sesim düzgündür. Evet arkadaşlar. E, iki x J R ödülü etkinliği aktif olmuş. Ne bu J R etkinliği arkadaşlar? Kazandığımızda iki tane, kaybettiğimizde bir adet fazladan gem alacağız. Yani yine üç dört çar soka-, sokanlarla karşılaşacağız. Y-, yamuk bavulu, A F K kalanlı. Büyük sıkıntılar olacak ama gelmiş etkinliğimiz. BOSS istilası etkinliği başlamış arkadaşlar. Bu BOSS etkinliği de neymiş bakalım. Ee, C Z'de beklenmedik bir istila. Onu geçelim. Evet arkadaşlar, e, istilacılar C Z haritasının merkezinde, yani Bowl'da her sekiz saatte bir ortaya çıkıyor arkadaşlar. İlk istilacıyı öldürdüğünüz anda bir diğeri ortaya çıkacak şekilde toplamda beş farklı düşmanla karşılaşacakmışız. E, sırayla karşılaşacağımız istilacılar. Evet arkadaşlar, İngilizcemi konuşturuyorum. Hadi bakalım. Şeytan, yani şeytan herhalde. E, Forget, Forgotten Princess. Oğlum isimleri de var ya, zor seçmişler ha. Priest, e, Demon Sword Sultan ve Scorpion King şeklinde arkadaşlar. İstilacıları öldürerek X, N P, Gold, Silver, Bronze coinler. E, şunu bilmiyorum arkadaşlar. Yani şeydir büyük ihtimal, A H S C'dir. Yanlışım varsa lütfen aşağıda düzeltin. Ve old takılar gibi ödüllerin sahibi olabilecekmişiz. Bu şekilde bir F beş diyelim. Yeni bir şey eklemişler mi? Evet, eklemişler. Ee, bu Forgotten Princess ve Demon Sword Sultan kesildiği zaman e, Blessing Scroll düşme ihtimali bulunmaktaymış arkadaşlar. Şu şekilde kestiğiniz oldlar düştü. E, Forgotten Princess'i kesmiş arkadaşlar. Bu Blessed Item Upgrade Scroll e, artı altıdan yediye yüzde yüz geçirme kağıdı oluyor. Bilginiz olsun. Onun dışında yüzde yüz X P kaldırma kağıdı var. Bunlar atıyormuş arkadaşlar. Şu şekilde görebiliyorsanız biraz büyüteyim. Şu şekilde biraz bekleyeyim okuma süresi. Evet arkadaşlar. yüzde yüze çekelim. BOSS istilası da bu şekilde. Dolunay jetonu düşme oranları yükseltilmiş arkadaşlar. Yaratıklardan ve P K sırasında dolunay jetonu düşme ihtimali iki katına çıkartılmış. Gerçekten iyi yapmışlar. Çünkü sela veriliyor. Ee, iki katına çıkartılmış. İyi olmuş arkadaşlar. Çünkü iki saatlik P K'da beş tane altı tane anca atıyordu. İyi yap-, olmuş bu. Kaos etkinliği sıralamasındaki oyuncuların yüzde ellisi yukarıdan aşağı doğru on beş adet dolunay jetonu kazanacakmış. Lunar Savaşlarında Base Guard E, Garrison Kaptan ya da Gate, Gatekeeper öldürüldüğünde etrafındaki oyuncular beşer adet Dolunay jetonu kazanacaklar. E, B D V etkinliği kazanan oyuncular on beş adet Dolunay jetonu kazanacakmış arkadaşlar. Sunucu saatiyle yirmi kırkta T R yani Türkiye saatiyle yirmi bir kırkta Felankor respawn olacakmış arkadaşlar iki hafta süreyle. Balrog yaratığında olan görsel problemler düzeltilmiş. E, sesli konuşma sistemi Vega ve Sirius sunucularında tekrar aktif hale getirilmiş ama diğer sunucularla ilgili bir şey demiyor galiba. Tekrar bir F beş diyelim. Evet. Demiyor. Bas konuş özelliği sesli konuşma sistemine eklenmiş. Şu an sadece e, L shift yani şöyle L shift şu an sadece L shift ve space tuşlarına atama gerçekleştirilebilirmiş arkadaşlar. E, bu L shift'i açıklayamadım. E, left shift yani soldaki arkadaşlar kapsülü on altındaki, bunda da hatam varsa lütfen düzeltin. E, yürüme tuşu T harfinden Y harfine geçirilmiş. Ayrıca klavye kısa yol açıklaması güncellenmiş arkadaşlar. O T'den Y'ye atmışlar. E, gate'ler üzerinde ışınlandıktan sonra yaşanan skill basma sorunu giderilmiş. Shadow yani gölge kullanımı devre dışı bırakıldığında üst üste yer alan karakterlerin ve N P C'lerin tıklanmaması sorunu düzeltilmiş. Karakter seçme ekranında uzun bir süre beklenildiğinde otomatik olarak D C alacakmışız arkadaşlar şu şekilde. Rebirth yaptıktan sonra ücretsiz e, pickaxe görevinin yeniden alınmasına neden olan bir sorun giderilmiş. E, Asset N P C'sine iki hafta boyunca erişebileceğimiz dekoratif eşya ve amblemler eklenmiş. İlgili eşyaları rastgele olarak oha üç yüz M, üç yüz M karşılığında alabiliyormuşuz bunlar. Turtle Shield falan var gördüğüm. Gerisini pek bilmiyorum. Ramazan etkinlikleri başlamış. Maradon Ton bölgesinde bulunan N P C Hacivat aracılığıyla yirmi dört saat geçerli. yüzde yirmi X e, artı iki N P artışı ve üç yüz E P özelliklerine sahip Ramazan amblemini alabilirmişiz arkadaşlar. Amblem her gün saat dokuz ile sabah altı T R saatleri arasında alınabilmekteymiş. yirmi altı Mart ve yirmi yedi Mart tarihlerinde yaşanan sorun sebebiyle yapılan telafi hakkında bilgiler aşağıda ulaşabilirmişiz. Bir F beş diyelim tekrar. Evet. Ee, ilgili tarihlerde oyuna giriş yapan bütün oyuncular yedi günlük V I P K ve yedi günlük Lunar Tattoo eşyalarına mail yani le-, letter'dan gönderilmiş arkadaşlar. Bu süre zarfında oyuna giren arkadaşlara gönderilmiş. İlgili tarihte premium sahibi olan oyuncuların premium sürelerine üç gün ekleme yapılacak. Detaylar aşağıda görebilirmişiz. İlgili tarihte sahip olduğunuz premium eşyasından farklı bir premium eşyası hesabınızda aktifse hem ilgili tarihte kullandığınız premium eşyası hem güncel kullandığınız premium eşyasına üç gün ekleme yapılacaktır.
İlgili tarihte sahip olduğunuz premium eşyası ile aynı premium eşyası hesabınızda aktifse üç gün premium süreniz artacaktır. İlgili tarihte premium eşyasına sahipseniz ancak şu ana herhangi bir premium eşyasına sahip değilseniz ilgili tarihte kullandığınız premium eşyası üç gün hesabınıza eklenecektir arkadaşlar. Güncellemeler bu şekilde. Ee, başka bir şey yok galiba. Ee, yani açıklayamayacağım bir iki muhabbet var arkadaşlar. Ee, şu muhabbet. Şu muhabbette açıklayamayacağım maalesef. Onu göreceğiz zaten, anlamayan arkadaşlar da var burada. Bir de arkadaşlar ne olur ne olmaz şöyle yapalım. Ee, Ramazan ayı yani etkinliği boyunca Ramazan ayı boyunca etkinliklerde bu şekilde arkadaşlar. Bugün yedi Nisan zırh mı silah mı var? on iki Nisan'da G M'i öldür. on dört Nisan'da iki versus iki turnuva. on dokuz Nisan'da G M'i bul. yirmi bir Nisan'da elli versus elli arena. yirmi altı Nisan'da G M öldür ve yirmi sekiz Nisan boss etkinliği arkadaşlar. Bunu da bir göstermek istedim. Ee, yanlışım hatalarım olabilir. Çok açıklayamıyorum oyun gelmediği için şu şekilde. Ee, yanlışlarımı lütfen düzeltin. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler.